Kur'an-ı Kerim'in ilk suresinin ismi nedir?
Ben onu bana söyleme. Kur'an-ı Kerim suresi Bismillahirrahmanirrahim denir.
Yok abi.
He.
Sure.
Nasıl sure? Nasıl?
Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi.
Önce Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin denir. Peki kolay gelsin.
Kur'an-ı Kerim'in ilk suresinin ismi nedir abla? Abla, Kur'an-ı Kerim'in ilk suresinin ismi nedir?
Yemin ederim ben biliyordum, unuttum ya. Gerçekten ya. Birden kafamda gitti, bilmiyorum.
Namazlarda sürekli okuyoruz.
Evet okuyorum da ben onun hepsini biliyorum canım ya. Unuttum.
Kur'an-ı Kerim'deki ilk surenin ismi nedir?
İlk surenin ismi nedir? Bismillahirrahmanirrahim değil mi?
Sure.
Ne o zaman?
Kur'an-ı Kerim'deki ilk surenin ismi nedir?
İlk surenin Bakara.
Yok.
İkra.
Yok.
İlk sure mi?
Sure.
İlk sure.
Evet.
İlk sure. Bakara suresi değil mi?
Yok, başka.
İkra bismi rabbike o indi önce. Başka inmedi.
Kur'an-ı Kerim'deki ilk surenin ismi nedir?
Ekra.
Surenin ismi.
Surenin ismi galiba çıkarmayacağım, unuttum.
Ayet. Hangi sure abi?
İlk sure Elham'den başlıyor. Ondan sonra
Yok, sure ayrı
Elif Lam Mim Zalikel Kitabı. Değil mi?
Başka.
Sure ayrı bir şeydir. Ben unuttum galiba.
Kur'an-ı Kerim'in ilk suresinin ismi nedir?
Bakara suresi. Ha yok, Fatiha suresi.